yirmi sekiz yaşında bir ön libero. Leicester'da şampiyon kadrodan Kante'nin veliahtıydı. Adı Arsenal ve Manchester United'la anıldı. Onun için yarışa Crystal Palace, Fulham ve Everton'da katıldı. Wilfred Ndidi, Beşiktaş orta sahasında puzzle'ın son parçası. Osimhen'in hemşerisi, Nijerya'da dünyanın en büyük çöp toplama alanlarından Lagos'ta dünyaya geldi. Kısaca yokluğun ne demek olduğunu iyi biliyor ve iştahlı. Geleceğini inşa etmek için bölgedeki birçok çocuk gibi Nat Boys Akademisi'nde futbola başladı. İlk keşfini Genk yaptı. yüz seksen bin euro bonservis bedeliyle transfer tamamlandı. Mevkisi skordan uzak olsa da ilk yılında kırk üç maçta dört gol üç asist yaptı. İkinci yılında da istikrar devam edince Avrupa pazarına çıktı. Leicester iki bin on altıda Chelsea'ye giden Kante'nin veliahtı olarak Ndidi transferini tamamladı. Bonservisine yaklaşık on sekiz milyon euro yatırıldı. İstatistiksel olarak Kante'den de fazlasını verdi. Küme düştükleri iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu hariç her yıl minimum üç skor katkısı sağladı. Ertesi sezon Championship şampiyonluğunda otuz altı maçta altı gol altı asistle oynadı. Bariz şekilde defansif meziyetleri ağır basan bir tür Ndidi. Ancak rolü ofansa doğru kaydığında eli ayağına dolanmıyor. Premier Lig'e çıkışta da Enzo Maresca sisteminde daha çift yönlü ve üretmeye yönelik roldeydi. Merkezde baskı kırıcı hat olarak dikine dribling yapabiliyor. Tekniği bir Süper Lig ön liberosu için fazla fazla elit seviyede. Adam eksiltme, karşı karşıya soğukkanlılık, top saklama becerileri yüksek. Bu mevcut kadroda Musrati'den de, Onana'dan da, Demir Ege'den de alınmayacak bir nitelik. İsabetli uzun top potansiyeli var. Rakibi sürekli rahatsız ediyor, topu alana kadar mücadele ediyor ancak temas oyuncusu denemez. Daha çok pas kanalı kilitleyen, topa müdahale eden, her yere ayağını sokan bir oyuncu. Yani Amrabat, Lemina, Josef gibi örnekler değil. Torreira, İsmail Yüksek, Atiba'nın savunmada getirdiği özelliklerle benzeşiyor. Leicester'da bol kartlı tek sezonu ilk yılı. Yani kuvvetini idareli kullanıyor. Leicester'da ilk yılında otuz sekiz maçta altı sarı, iki de sarıdan kırmızı kartı vardı. Zaman zaman uygun pozisyonlarda şut tehdidi de sunabiliyor. Son yıllarda adı Arsenal, Manchester United, Crystal Palace, Fulham, Everton gibi takımlarla anıldı. United en ciddi adaylar arasındaydı. Hatta kendisinin de kırmızı şeytanlara ilgisi olduğu yazılmıştı. Leicester bu sezon yeniden Championship'e düştüğü için Ndidi ayrılığı kesin. Yağız Sabuncuoğlu ve İngiliz kaynaklara göre transferi Beşiktaş tamamladı. Gelelim peki neden United değil Beşiktaş sorusuna. Leicester küme düşerse dokuz milyon sterline düşen serbest kalma bedeli onu Süper Lig ekipleri içinde ulaşılabilir kılıyor.
En önemli faktör ise Amorim'in planları. Manchester şu an için kozlarını hep hücumdan yana kullandı ve hala da gol yollarını tazeleme yönünde planlar var. Orta saha hattını güncellemeyi bir öncelik olarak görmüyor Amorim. Orkun'un gelişi, Tammy Abraham transferi ve Rafa'nın varlığı. Beşiktaş bu isimlerle bir iskelet oluşturdu. Savunma ağırlıklı, güçlü, iştahlı bir ön libero ise eksik. Musrati ile bir türlü kapanmayan altı numara boşluğu öncelikli ihtiyaçtı. Kadroda da rolü bariz belli. İsim isim bakalım. Rafa Silva, Orkun Kökçü ve Ndidi. Sağlıklı ve formda oldukları durumda Süper Lig'in en kaliteli merkez üçlüsü denebilir ve bir şampiyonluk adayı kadronun temelini oluşturabilir. Ndidi için bir başka avantajlı taraf iştah. Çok iştahlı. Bu yönü erken düşülebilecek maçlarda aranan ruhun bulunmasında fayda sağlayabilir. üç artı bir yıllık sözleşme konuşuluyor. Maaşı ise beş milyon euro bandında olacak. Yaşı da yirmi sekiz. Ne yolun başında ne de sonunda. Gelelim bunca övdüğümüz adam neden dünya devlerine değil, Türkiye'ye imza atacak sorusunun yanıtına. Bir riskle gelecek Ndidi. En büyük dezavantajı sakatlıklar. Son üç sezonunda elli üç, son beş yılda yetmiş dört resmi maçı sakatlıkla kaçırdı. Bunların büyük çoğunluğu da diz ve uyluk sakatlıkları. Bu yüzden istediği dört yıllık sözleşmeyi vermeye diğer talipleri yanaşmıyor. İmzayı da riski göze alan, kumarı oynayan Beşiktaş attırıyor. Artılar, eksiler, birçok senaryo yazılabilir. Ancak bariz olan nokta Ndidi Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir profil. Transfer bittiği takdirde uyumu da verimi de zaman gösterecek. Tuttuğu takdirde Beşiktaş orta sahadaki eksik parçayı Ndidi ile giderecek.